Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Son zamanlarda Covid-19 koronavirüsü salgını bütün dünyayı kasıp kavurmakta. Bu süreçte bazı aklı evveller din ile bilimi çatıştırmanın hevesindeler. Dini boş ve anlamsız, dindarları da gerici göstermek hevesindeler. İslam dini emir ve yasakları doğru bir şekilde analiz edilsin. Dünyanın kendi alanındaki en iyi bilim uzmanları İslam dininin emir ve yasaklarını analiz etsinler. İnsan sağlığına, insan hayatına, insan sosyal yapısına, doğaya, kainata ters ne bulacaklar? Bugün salgının önlenmesi için uygulanması istenen 14 bilimsel kural incelensin. İslam bu bilimsel kuralların hangisine ters? Bugün salgının önlenmesi için karantina uygulaması ne kadar önem arz ettiği bütün dünya tarafından kabul görmüş bir gerçek. Peki 1400 yıl önce Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem karantina hakkında ne söyledi? Bir veba, bir salgın olduğu zaman oraya girmeyin ve orada bulunanlar da bulundukları yerden ayrılmasınlar. Hadis-i şerifi karantinanın bir örneği değil mi? İnsanların bilim ve dini çatıştırmaları akla, mantığa, vicdana, insafa aykırı bir durumdur. Allah Azze ve Celle milletimizi bu bela ve musibetten tez zamanda kurtarsın. Millet olarak söylenen kurallara uymalıyız. Toplum sağlığı için, bireysel sağlığımız için Sağlık Bakanlığı'nın direktiflerine gönülden uymamız gerekmektedir. Ben bugün sahildeyim.
Elhamdülillah dışarı çıkma sınırlandırılması içerisinde değiliz. Buralarda sakin, tenha insanlar yok. Ve böyle bir salgın riski olmadığı için dışarıdayım. Evde kal Türkiye. İnşallah bu süreci en güzel bir şekilde atlatırız. Allah Azze ve Celle milletimizi, ümmeti Muhammed'i içinde bulunduğu badirelerden tez zamanda kurtarsın. Bizi kurtaracak olan Allah'a yönelmektir, tövbedir. Bu musibetlerden en güzel şekilde ders çıkarmaktır. Allah Azze ve Celle en güzel şekilde ders çıkarabilmeyi bizlere nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.